Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Tarkan'dan zeytinlik tepkisi. Zeytin ağaçlarımız katlediliyor. Çok üzülüyorum. Yazıklar olsun. Zeytinlerimizi kıyım başladı. Ne desek ne yapsak yine ulak olsan olmadı. Zeytin ağaçlarımız katlediliyor. Çok üzülüyorum. Yazıklar olsun. Hem vicdandan hem akıldan yoksul insandan yandan umut kalmadı artık. Doğayı şurursuzca yok ederek bildiğin dalı kestiğin unutuluyor. Tüm dünyada durum aynı. Doğa bitiyor. Sonumuz hayır ola diyor arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.